Arkadaşlar bugün sizinle beraber Harika Panda üç izlemeye başlıyoruz. Başlat bakalım.
Uçuyor.
Tamam.
Dostum nasıl pilotsun?
Ver şunu. Tamam.
Uçağın bütün kanatları gitti. Teknik teknik sıkıntılar yaşıyoruz.
Üçümüz izliyoruz. Kankamı da göstereyim. Se-
Türk Hava Yolları uçağımız ters döndü.
Nasılsın?
Uçaktan düştüm.
İyi. Tamam.
Pilot uçağını terk etti yanlışlıkla.
Siz de iyi olursanız like atın.
Roket uçağıma binmem lazım. Uçağım gidiyor. Zıpkın şurada dur. Olamaz. Uçağımla yolun sonuna varamadım. Pilot uçaktan düştü. <laughs> Bir kere daha çıkarırım uçağı arkadaşlar ya. Niye böyle oldu abi? Uçakta bir sürü yolcularımıza yer var. Herkes oturabilir. Uçağın aşağısı da mı var? Oo, uçağın aşağısı da var mı? Ya kardeşim benim uçaktan niye çıkıyorum ben ya? Abi bura benim kendi uçağım. Uçağımın tepesindeyim. Ben binmeden gitmiyor galiba. Evet arkadaşlar, ben binmeden gitmiyor. Gidiyormuş. Vallahi gidiyor. Zıpkın at. Şurada şöyle durun. Oo, <laughs> bu ne? Uçaktayım. Ama tepesindeyim. Uçağım boşluğa düştü ya. Uçağım nazara değiyor arkadaşlar. Uçağım yalan oldu. Bir kere daha uçakla düzgünce inmeye çalışacağım ben son kez. Abi herkes pilot koltuğuna oturuyor. Uçağımı sürüyorlar. Uçağımı çalamazsın. Arkaya oturayım lütfen, arkaya oturayım. Şuraya bir yere oturayım lütfen. Gene oturamadım. Abi ya. Hadi bakalım. Sonuna kadar durmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne kadar durabilirsek artık. Uhu, Türk Hava Yolları uçağı. <laughs> Dostum arkada tutundum. Panda gene arkaya zıpkın atmış. Ya çıkma yoldan ya. <laughs> Arkadaşlar burada bitiriyorum. Uçak daha çılgınmış gerçekten de. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.